Merhabalar. Yıllardır içimde sakladığım bir olayı bugün sizlere itiraf etmek istiyorum. Ben 33 yaşında 9 yıllık evli bir kadınım. Bu olay ben eşimden ayrıldıktan sonra ikinci eşimle evlenmeden önce Denizli'de ablamlarla bir müddet ablamın ısrarıyla kaldığım zaman olmuştu. O zamanlar dul bir kadındım. Ablamlarda kalıyor, eniştem ve ablam çalıştığı için çocuklara bakıyordum. Esmer, alımlı bir kadındım. Yaşım 22 idi. Ablam 25 yaşında, eniştemse 26 yaşındaydı. Eniştem işe sabahları erken gider, erken gelirdi. Ablamsa tam tersine geç gelirdi. Ben de evin işlerini yapar çocuklara bakardım. Hiç unutmam, bir gün günlerden salı çocukları parka götürdüm. Bir saat kadar parkta ilgilendim ve eve geldiğimde eniştem de evdeydi. Enişte bugün erkencisin dedim. İşinin erken bittiğini söyledi. Ben de yemek yapmak için mutfağa gittim. Akşam olmuş, ablam gelmişti. Yemek falan yedik. O gün üzerime rahat bir şeyler giymek için ben odama gittim. Çekmeceyi açtığımda çamaşırlarımın dağınık olduğunu gördüm. Şüphelendim tabii ki ama eniştemin yaptığına adım gibi emindim. Birkaç kere de uygunsuz sitelere girdiğine şahit olmuştum. Hiç bozuntuya vermedim ve ertesi gün bir şey yokmuş gibi davrandım. Aradan bir hafta geçti ve ablam mesaiye kalacağım, eniştene söyle diye mesaj atmıştı. Akşam olduğunda ablamın mesajını söyledim. Yemek yedik. Ben çocukları uyutup banyoya girdim. Duş alıp odamda giyinmeye başladım. Ancak kapının anahtar deliğinden beni izlediğine adım gibi emindim. Beni acayip derecede rahatsız ediyordu. Devamlı gözü bendeydi. Bunu biliyordum. Daha sonra fark ettiğim için üzerime hemen giyinip yattım. Saat gece 1 olmuştu ve ablam daha işten gelmemişti. Su içmek için mutfağa gittim. Yatak odasının önünden geçerken içeriden garip sesler geldiğini duydum. Ve dinledim. Eniştem yine bir şeyler izliyordu. Yaz günü susamıştım ve uykum tutmamıştı. Biraz televizyon izledim. Tam yatacaktım ki odadan çıktı. Sen daha uyumadın mı dedi. Ben de uyku tutmadı dedim. Neyse odama gittim ve ertesi gün ablam o yorgunlukla öğlen tekrar işe gitti. Eniştem izinli olduğunu söyledi ve işe gitmedi. Akşama doğru çocuklar bahçede oynarken ben de içeriye girdim. Odama gittim ve eniştem benim çamaşırlarımı kurcalıyordu. O an göz göze geldik. Ne yapıyorsun dedim. O da sakın ablana söyleme, konuşalım dedi. Oturduk. Enişteme niye benim çamaşırlarımı kurcalıyorsun diye sordum. O da beni çok beğendiğini söyledi. Ben de sen ablamla evlisin dedim. Eniştem de evet biliyorum. Ancak sana ne zamandır tutkunum, seni seviyorum dedi. Ben bu söylediklerini kabul etmedim. Beni o günden sonra hiç rahat bırakmadı. Sürekli gözü üstümdeydi. Böyle yaparak ne yalan söyleyeyim ben de ona karşı boş olmadığımı hissetmeye başladım. Ancak belli etmedim. Aradan 2 hafta geçmişti ve ablam tekrar mesaiye kalacağını söyledi. O gün yine her zamanki gibi yemeğimizi yedik ve saat 10 civarı ben odama gittim.
Tam uyuyacaktım ki eniştem içeri girdi. Çıkar mısın lütfen desem de seni çok seviyorum diyerek konuşmak istediğini söyledi. Ona saçmalama desem de yemin ederim çok seviyorum dedi. Beni rahat bırak artık git diyerek ağlasam da o gece eniştem beni kandırmış ve olanlar olmuştu. Ertesi gün yine ikisi de işe gitti ve ben de çocuklarla ilgilendim. Tabii ki gece yaşananlar hiç aklımdan çıkmıyordu. Öğleden sonra eniştem işten geldi. Ben de mutfakta yemek yapıyordum. Bir saat sonra da ablam geldi. Bir anlık boşluğuma geldi ve ablama ihanet etmiştim. Oysa o bana evini, çocuklarını emanet etmişti. Bunu ona nasıl yapmıştım? Üstelik tek suçlu bendim. Olayları fark eder etmez buradan ayrılmalıydım. Ertesi gün ablama ben annemlerin yanına gitmek istiyorum dedim ve ablamlardan ayrıldım. Sonrasında bu yaptıklarımın çok yanlış olduğunu anlasam da iş işten geçmişti. Bu yaşadıklarımı kimseye de anlatamazdım. Bu yüzden sizlerle paylaşmak, içimi bir nebze de olsa boşaltmak istedim. Umarım beni yargılamazsınız. İkinci itiraf. Selamlar. Üniversitede okuyorum. Sevgilim de o üniversitenin hastanesinde hemşire olarak görev yapıyor. Çok güzel giden bir ilişkimiz vardı. Bana sürekli ciddi düşündüğünü söylüyordu. Aslında aramızda daha 13 yaş var ancak onu çok seviyorum. İlişkimiz başladıktan birkaç ay sonra şüphelenmeye başladım. Bu yüzden 3 defa evini bastım. Ayrıca bana telefonunu göstermiyordu. Bana yeminler de ediyordu. Sana asla yanlış yapmam. Seni seviyorum. Hayatımın aşkısın diyordu. Sürekli de onu aldatacağımdan korkuyordu. Her şeyime karışıyordu. Gerçekten beni sevdiğine inanmıştım. Ancak bir gün aniden telefonumu engelledi. Nedenini sordum. İleride anlatacağım dedi. 2 defa daha engelledi ve artık hayatında başka birisi olduğunu anladım. Sonra onu aynı hastaneden bir kızla yakaladım. Fotoğraflarını gördüm ve o kıza yazdım. Benimle birlikte olduğunu söyledim. Onunla da 1,5 aydan beri berabermiş. Zoruma gitti. Bu durum karşısında sadece güldüm. O ise kızın karşısına çıktı. Benim karşıma gelmedi. Sonra bana Instagram'dan başka birisiymiş gibi yazdı. Ben hastanede hemşireyim. Sizi gördüm. Çok üzgündünüz. Onu çok seviyorsunuz belli oluyor şeklinde bir mesaj attı. Bir süre konuştuk ama o olduğunu anladım. Sonunda itiraf etti. Bana sana kalben ihanet etmedim. Beynen ihanet ettim. Çok pişmanım. Hata yaptım. Bir daha asla hata yapmam dedi. Beni engellediği gün bir başka arkadaşımın evine gitmiştim. Onu bahane edip sen de o çocuğun evine gittin. Seninki de hata dedi. O kızla çektirdiği fotoğraflarını unutamıyorum. Ne yazık ki onu hala çok seviyorum. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim. Üçüncü itiraf.
Merhabalar. Ben 21 yaşında bir gencim. Dayımın baldızına aşık oldum. Üstelik o evli, iki çocuk sahibi ve benden 10 yaş büyük. Ancak sevgime karşılık veriyor. Aramızda bir süreden beri gizli bir beraberlik var. Bana seni seviyorum, istersen kaçarım diyor. Kocası da çok kötü bir insan. İçkici ve dayakçı. Onu esir gibi kullanıyor. Bu yüzden bana sığınmak istiyor ama biz de bu tür beraberliğe hiç kimse izin vermez. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Bu yüzden sizlere anlatmak, tavsiyelerinizi almak istedim. Dördüncü itiraf. Merhabalar. Ben 29 yaşında 4 yıllık bir evliliği ardında bırakıp boşanmış genç bir kadınım. Yeni başladığım iş yerinde birkaç hanımla tanıştım. Çok iyi arkadaş olduk. Bu beni çok mutlu ediyor. Onlarla sorunlarımı paylaşabiliyorum. Birlikte yemeğe çıkıyor, geziyoruz. Ancak içlerinden biri benden 3 yaş büyük. Bekar bir hanım. Bana aşırı ilgi gösteriyor. Önceleri bunu normal karşılıyordum ama giderek bu ilgi arttı. İltifatlarıyla beni akşamları evimden sık sık telefonla aramasıyla beni rahatsız edecek düzeye geldi. Bu hanımı çok iyi tanımıyorum. Onun hakkında ne düşüneceğimi bilemiyorum. Hayatıma çok fazla karışıyor. Diğerlerinden farklı bir yaklaşımı var. Bu beni endişeye düşürdü. Ne dersiniz? Ne yapmalı, nasıl davranmalıyım? Bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim.